Urfa Değişim TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Ben Sinan Cin. Tarihler 20 Ocağı gösteriyor. Günlerden ise Cumartesi. Ve günün sıcak gelişmelerini sizlere aktarmak için Urfa Değişim TV ekranlarındayız. İlk haberimiz Gazze ile ilgili. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Şanlıurfa'da İsrail'in saldırısı altındaki Gazze'ye destek vermek amacıyla insan zinciri oluşturuldu. Kilometrelerce uzunlukta insan zinciri oluşturan vatandaşlar ellerindeki Türk ve Filistin bayrakları ile İsrail'e tepki gösterdi.
Kentte faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları öncülüğünde Gazze'ye destek İsrail'e lanet eylemi gerçekleştirildi. Saat 14.00'te Atatürk Caddesi üzerinde yapılan hazırlıklar sonrası binlerce vatandaş bir araya geldi. Kara Meydanı Camisi önünden başlayarak yolun sağında kadınlar, solunda ise erkekler olmak üzere oluşturulan insan zinciri, Abide Kavşağı'na kadar devam etti. Ellerinde Türk ve Filistin bayrakları ile dövizler taşıyan binlerce katılımcı, Gazze'deki direnişe desteklerini gönderirken, İsrail'in zulmünü de lanetledi.
Gerçekten orada bir vahşet, bir soykırım yapılıyor. Normal bir savaş değil, tek taraflı saldırı var. Ve insanların duyarlı olması için bugün Şanlıurfa Sivil Toplum Kuruluşları olarak insan zinciri oluşturduk. Balıklı Göl'den Abide Park'a kadar sağ tarafta bayanlar, sol tarafta erkekler olacak şekilde Gazze'ye bir ses olsun, bir ses getirsin, bir ateşkese vesile olması niyetiyle bunu yaptık. Bu şekilde bir program yaptık. Katılım gösteren herkesten Allah razı olsun.
Şanlıurfa halkını tebrik ediyorum. Biz Filistin'in, Gazze'nin yanındayız her zaman. Türkiye olarak ve her zaman da yanında olacağız. Bu soykırıma, bu zalimce, vahşice öldürülen Gazze'lilere yanında olacağız her zaman. Kahrolsun, perişan olsun İsrail diyorum ve Hamas'a selam yolluyorum. Hamas'ın direniş güçlerine de selam yolluyorum. Zafer Hamas'ın olacak inşallah Allah'ın izniyle.
Haber bültenimiz yine Şanlıurfa'dan bir haberle devam edeceğiz. Bugün Şanlıurfa'da Roma dönemine ait bir kaya mezarı bulundu. Haberin detaylarına geçelim. Şanlıurfa'da bir inşaatın temel kazısı sırasında Roma dönemine ait mozaikli kaya mezar odası bulundu.
İddiaya göre, Mustafa Esmer'e ait arsada başlatılan temel kazısı sırasında yaşanan çökme sonucu Roma dönemine ait olduğu değerlendirilen mozaikli kaya mezar odası ortaya çıktı.
Kaç tane oldu? 8 tane.
Durumun bildirilmesi üzerine bölgeye giden Şanlıurfa Müzesi'nde görevli arkeologlar, mağara içinde inceleme çalışması başlattı.
Sen gir içeri.
Yakup içeri gir sonra. Işığın olduğu her yerde çekerim.
Yapılan inceleme çalışmaları sonrası, antik döneme ait olduğu değerlendirilen kaya mezar odası üzeri kapatılarak koruma altına alındı.
Hadi cemaat bir gelin bir el atın.
Üzeri kapatılan kaya mezarın detaylı incelemesinin uzman ekipler tarafından yapılacağı bildirildi.
İnşaat da zaten demirciler çağırdı dedi tesviyeyi düşürün. Biz tesviyeyi düşürürken kepçe iki parti yapınca mağara gözüktü. Mağarayı kepçe bir daha düşene kadar taşı gördük. Taşı görene kadar biz yetkililere çağırdık. Yetkililer de geldi alta baktı. Altta zaten mezar bulundu. Seramik varmış. Kardeşlerim girdi baktı. Yetkililer de girdi baktı. Şu an ondan dolayı bizim şu an inşaatımız durdu yani. Yani bulma sebebimiz burayı tasfiye yaparken inşaat esnasında biz bulduk bunu.
Mahalle sakinleri burada bir inşaat çalışması yaparken bir çukura rastlıyorlar ve çukura rastladıklarında antik dönemden kaldığını tahmin ediyorlar. Müzeden arkadaşlara haber verdiler. Zaten biraz önce uzman arkadaşlar geldi, incelemelerini yaptılar. Roma döneminden kalma bir mozaik.
31 Mart 2004 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde mevcut Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün tekrar AK Parti Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olmasının ardından Şanlıurfalılar değişim mikrofonlarına açıklamalarda bulundular.
Her 5 yılda bir düzenlenen mahalli idareler seçimleri için süreç başladı.
Beyazgül'e devam edecek. Bunu nasıl karşılıyorsunuz?
Zeynel Bey başkanımız güzeldir. Yani çalışmalarını biz beğeniyoruz Zeynel Bey başkanımızın.
Yani Zeynel Abidin Beyazgül mevcut olan bir belediye başkanıydı. Urfa için yeterli mi, yeterli değil mi? Onu da halk kendisi karar verecek.
Türkiye, 31 Mart 2024 Pazar günü sandık başına giderek oy kullanacak.
Bilsin. Ha, bunu herkes bilsin.
Vallahi ben geçen dönem vermedim, bu dönem zaten hiç vermeyeceğim.
Niye?
Urfa büyük bir köy.
Onun hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum. Hemşerimizdir. Güzel bir insandır. Memleketimize hayırlı bir insandır.
Yok, öyle uygun görmüşler. Hayırlısı olsun memleketimiz için.
Düşüncelerimiz her zamanki yöndedir. Zeynel Başkan her zaman yoldayız. AK Parti birlikte yoldayız.
Urfa'da da yani şu an karşısına çıkacak biri olmadığı için Zeynel Başkan'dan biz razıyız yani. Zeynel Bey'den herkes Urfa halkı olarak memnun yani. Çalışmalarından, kendi geldiğinden beri iki tane dalgıç üst geçit yapıyor yani. Yani bugüne kadar kim yaptı ki? Yani Zeynel Bey'den başka kimse yapmadı bunu. Biz razıyız kendisinden.
Memleketimiz için hayırlı olsun. Genel merkez böyle uygun görmüşse demek ki seçim her şeyi gösterecek. Yani seçimde ne derece doğru ne derece doğru olmadığını genel merkez de anlar, kamuoyu da anlar yani. Urfalılar Zeynel Abidin Beyazgül'den taraf biraz şikayetleri vardı. Depremde olsun, selde olsun yani halk olarak biz esnaf olduğumuz için, halkın içinde olduğumuz için halktan şikayetler geliyordu.
Türkiye yerel seçimleri ile büyükşehir, il, ilçe ve beldelerde yeni belediye başkanları, köy ve mahallelerde ise yeni muhtarlar belirlenecek.
Kararı var. Genel merkez uygun görmüş, tekrar belediye başkanlığına aday olarak gösterdi. Bunu da seçimde göreceğiz yani.
Ben dün Ankara'daydım. Zeynel Başkan tanıtımındaydım. Oradan geliyorum. Zeynel Başkan kimse demesin çalışmamış. Öncelikle Zeynel Abidin Beyazgül Başkanıma hayırlı uğurlu olsun. Zeynel Başkan yapmadığı yol kalmadı. Kimse demesin yol kalmadı. Herkes yol yaptı, bir sürü yol yaptı.
Evet, Zeynel Başkan.
Zeynel Başkan çalışmaz, kimse inkar etmesin. Sele o mu yaptı? Depremi o mu yaptı? Yok.
Şanlıurfa'yı Nevruzlar yüzünden bir bırakmıyorlar ki bir gelişe.
Yerel seçimlere kısa bir zaman kala 18 Ocak Perşembe günü saat 14.00 T. Kongre Merkezi'nde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayının Zeynel Abidin Beyazgül olduğunu kamuoyu ile paylaştı.
Zeynel Başkan getirdi. Hızlı tren de geliyor Urfa'ya. Kimse demesin gelmiyor. Hızlı tren de geliyor. Aynen. Zeynel abinin Beyazgül çalışıyor, biz arkasındayız. Durmak yok, yola devam.
Bize biniyoruz. Erruha'dan Kapaklı Pazarcı'nın önüne kadar 28 dakikadan geliyor. Araçlara bakın. Kaldırıma bakın. Yola bakın. Yani bu Urfa'nın hangi tarafı yani düzgünse söyleyin. Abi köprülü kavşak yapmış. O da yağmur falan yağdığında altyapı yok diye onu da kapatıyorlar.
Konuya ilişkin Urfa Değişim mikrofonlarına açıklamalarda bulunan Şanlıurfalıların kimisi genel merkezin Zeynel Abidin Beyazgül'ü tekrardan aday olarak göstermesini doğru bir karar olduğunu söylerken kimisi ise yanlış bir karar olduğunu ve Zeynel Abidin Beyazgül'ün Şanlıurfa için hiçbir şey yapmadığını söyledi.
Başka da bir şey değil.
Yani Urfa garanti AK Parti diyorsunuz.
Evet, evet kesin. Yani Urfa'da iki seçmen AK Parti seçmeni. Ondan dolayı yani değişeceğini de zannetmiyorum.
Peki.
Projelerinden biz saygı duyuyoruz kendisine. Biz oyumuzu gene kendisine vereceğiz.
Şanlıurfa ve Adana'da göçmen kaçakçılığı organizatörlerine yönelik yapılan operasyonlarda 37 şahıs yakalandı.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabı üzerinden göçmen kaçaklığı organizatörlerine yönelik yapılan Kalkan 8 operasyonlarında 37 göçmen kaçaklığı organizatörlerinin yakalandığını duyurdu. Bakan Yerlikaya, Emniyet Genel Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Daire Başkanlığı koordinesinde, Şanlıurfa Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şube Müdürlüğü ile İstihbarat Şube Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalar sonucu Şanlıurfa ve Adana'da 48 ekip, 10 özel harekat unsuru ve 199 personelin katılımıyla 18 ayrı adrese Kalkan 8 operasyonu düzenlendiğini açıkladı. Operasyonlar sonucu termal kameralar, çok miktarda döviz ve Türk lirasına el konuldu.
Malatya'da iki hafif ticari aracın çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında iki kişi yaralandı.
Kaza 13.30 sıralarında Yeşilyurt ilçesi Bentbaşı mahallesinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Adnan Menderes Caddesi üzerinde seyir halinde olan M7 yönetimindeki 44 GT 547 plakalı hafif ticari araç ile AJ idaresindeki 44 FF 698 plakalı bir başka hafif ticari araç çarpıştı. Kazada iki kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye polis ile sağlık ekipleri sevk edilirken, yaralılar Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Niğde'de kamyonet ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti. 5 kişi ise yaralandı.
Edinilen bilgiye göre, Niğde, Kayseri Karayolu Hüyükkonaklı kasabası girişindeki kavşakta meydana gelen trafik kazasında, Hacı Bekir Y, 48 idaresindeki 06 COZ 492 plakalı otomobil ile T, K26 idaresindeki 51 HF 918 plakalı kamyonet çarpıştı. Kazada otomobil sürücüsü Hacı Bekir Y olay yerinde hayatını kaybederken, 5 kişi ise yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Jandarma ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken, sağlık ekipleri de kazada hafif yaralanan kamyonet sürücüsü T, K ile MY, NY, KVA ve ABA yola yerindeki ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Niğde Ömer Halisdemir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Kazaya karışan otomobil ve kamyonet çekici ile kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Efendim, haber bültenimizde yer alan haberleri sizlere aktardık. Şu an ise Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haberlerle devam ediyoruz. Manşet habere baktığımız zaman Şanlıurfalar 31 Mart'ta tekrardan AK Parti ile yürüyecek? İşte de yanıtlar haberine yer verilmiş. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkan adayının Zeynel Abidin Beyazgül'ün olduğunu açıkladı. Şu an kendisi mevcut belediye başkanı zaten. İşte bugün muhabir arkadaşlarımız sahaya çıktı, sokağa çıktı. Zeynel Abidin Beyazgül'ün doğru bir karar olup olmadığını sordu. Bunu doğru bulan vatandaşlarımız da oldu, doğru bulmayan vatandaşlarımız da oldu. Tabii ki son söz yine milletindir. Yine bir bilgi daha eklemek istiyorum. Bugün Ahmet Bahçıvan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye aday adayı olduğunu açıkladı. Pardon, aday olduğunu açıkladı. Kendisi daha önce Şanlıurfa'da belediye başkanlığı yapmış. Deprem bölgesinde öğrenciler karne aldı. Biliyorsunuz 6 Şubat Kahramanmaraş merkezi depremlerde Şanlıurfa'da hasar almıştı. Bugün öğrenciler ilk karnesini aldı. Mecliste kabul edildi. Şanlıurfa Otogarı'nın yeni yeri belli oldu. Şanlıurfa Otogarı bildiğiniz gibi taşınıyor. Karaköprü ilçesi Yaylacık Mahallesi'ne taşınıyor. Sonraki bir habere baktığımız zaman Viranşehir'de feci kaza, baba oğul can verdi. Trafik kazası haberine yer verilmiş. Bakan duyurdu, 81 ilde aranan 3209 firari yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 81 ilde aranan şahıslara yönelik gerçekleştirilen Çember 11 operasyonlarında toplamda 3209 firarinin yakalandığını açıklamış. Karaköprü'de korkunç olay, genç kadın evinde ölü bulundu haberine yer verilmiş. Karaköprü ilçesinde 24 yaşındaki genç bir kadın evde ölü olarak bulunmuş. Kalıcı hasar bırakıyor kırmızı göz salgını diye sağlık haberine yer verilmiş. Karaköprü'de iş adamı otomobilinde ölü bulundu. Dün biliyorsunuz Karaköprü, Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bir tane iş adamı arabasında ölü olarak bulundu. <clears throat> Siverek'te iki otomobil çarpıştı, iki yaralı haberine yer verilmiş. Efendim, Urfa Değişim Gazetesi'nde yer alan haberleri de sizlere aktardık. Önümüzdeki yarın görüşünce de kendinize iyi bakın. Urfa Değişim'de kalın.